Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size 27 Kasım'da oluşacak olan İkizler Dolunay'ından bahsedeceğim. 4 derece yaydaki Güneş ile 4 derece ikizlerdeki ayın karşıtlığı ile oluşacak olan dolunayda Güneş'in 3 derece yaydaki Mars ile bir kavuşumu var. Ve birlikte Satürn ile de bir kare yapıyorlar. Yani bir değişme, burçlar arası tek kare mevcut gökyüzünde. Mars ve Güneş yay evlerinizde bir şey yapmaya çalışacaklar ama yani bir bilgi almaya, bilgi alışverişi. İkizlerin almaya çalıştığı bilgi alışverişini yay rafine edip kullanmaya çalışacak verimli bir şekilde. Fakat Satürn bu ikisinin arasındaki aksiyona bir dur diyecek. Dur bakalım, yavaş ol. Bu kadar düşünmeden bunu yapamayacaksın diyecek. Yani bir engel gelecek bir otoriteden. İkizlerdeki ay karşıtlıktan ben zaten biliyordum, yeterince bilgiye sahip değiliz diyecek burada. Hayatlarımıza bir karşıtlık veya bir olay olarak yansıyabilir bu durum. Yani bir kişiyle bir konuşmanızın içerisindeki bilgi alışverişinde üçüncü bir kişiden gelen bir blokaj veya söylediğimiz bir şeyin karşı taraftan ters bir tepkiyle blokaj yapılması. Yani bir yerde ilerlemek isteyip ilerleyemediğimizi göreceğiz. Dolunay sırasında duygularımız daha güçlü olduğu için ani olarak yapmak isteyeceğimiz bir aksiyonla ilgili Satürn'ün engeli veya yavaşlaması olarak da karşımıza çıkabilir. Yani sanki birden duygularımızla ani bir aksiyon yapmaya çalışacağız ve Satürn ona engel olacak. Yani bir kişi formunda veya bir olay formunda Satürn bize burada engel olacak. Satürn 2023 Mart'tan beri balıkta seyrediyor ve yaşamlarımızdaki belirsizlikleri burada artırıyor. Satürn'ün balıkla ilgili, yani Satürn balıkta bir videom var. Tüm balık sürecini anlatıyor. Onu dinlemediyseniz dinlemenizi tavsiye ederim. Hani belki aramıza yeni katılanlar olmuştur. Kontrolsüz alanları Satürn artırıyor bize.
Özellikle balık evlerimizde ama aynı zamanda ilham, içgüdü ve şefkati de artırıyor. Olayların içinde bu konuların bir karışımını görüyoruz. Eğer haritalarınızın değişken burçları olan balık, başak, yay ve ikizler alanlarında 2-7 derece arası gezegenleriniz varsa bu dolunayı çok daha yoğun hissedeceksiniz. Bu dolunay reaktivasyon, aktivasyonla ilgili bir engele karşı durmak, bir şeyden vazgeçmemeye çalışmak, yenilmiş hissetmek gibi zor duyguları içinde barındıran bir konuyla da gelebilir bize. Bir şeyin bitmek zorunda olduğunu anlayabilirsiniz balık evlerinizde. Bu bir bitmiş olan bir ilişkinin aslında gerçekten bittiğini anlamak olabilir. Bir işin artık sizin için bir şey ifade etmediğini anlamak olabilir. Duygularınızın bittiğini anlamak olabilir. İç dünyanızda bazı konuların aslında orada durduğunu zannettiğiniz şeylerin aslında bittiğini görmek olabilir. Gibi gibi büyütebiliriz, yani artırabiliriz bu konuyu. Özellikle tabii bu alanlarda gezegenleriniz varsa sizin için daha yoğun hissedilen bir konu halinde ortaya çıkabilir. Satürn'ün bu dolunaya tam bir karesi var. Bu bize tam bir karmik bitişi gösteriyor zaten. Yani işin içinde Satürn olduğu için karmik bir olayı gösteriyor. Bir konuya veya duruma veya bir şeye ne kadar çok tutunmaya çalışsanız da elinizden bir şeyin gelmediğini göreceksiniz. Mesela nasıl ortaya çıkabilir? İki kişinin bir diyaloğunun arasında o diyalogda bir şeylerin bittiğini bizim yüzümüze vuran bazı konular gerçekleşebilir. Bu arada Mars'ın hala Güneş'le kavuşumu olduğu için bu konuşma çok can acıtıcı, çok sivri dille gerçekleşen bir konuşma da olabilir zaten. Biraz entelektüel egolarımızın kırıldığı bir zamandan geçebiliriz. Fakat tabii burada zaten görmemiz gereken yansımalar var. Onu saymıyorum. Yani bu aldığımız etki ama o etkinin içerisindeki yansımaları, kırılan egolarımızı görüp onlar üzerinde çalışmak zaten o bilinç tarafında yapmamız gereken şeyler. Yani herkes o konuda ilerleyecek diye bir durum yok. Satürn sizi bir şeyi almaktan alıkoyabilir. Satürn sorumluluk, disiplin, çalışma gezegeni olsa da hayır veya henüz değil diyebilir bir şeye karşı. Bunu çok net hissedebilirsiniz. Mars ise Güneş'e kavuşum yapıp Ay'la karşıtlık yaparak bizim duygularımızı kontrolden çıkartabilir. Ama Satürn biraz büyü.
Dur orada diyebilir. Yani Güneş'in ve Mars'ın Satürn'le karesi bizim çok iş çıkarmamız gereken yerlerde canlı enerjimizin zayıflayacağını gösteriyor. Sanki enerjimiz azalacak ve belki de çok beklediğimiz bir şey yapmak istemeyeceğiz. Mesela bir dans kursuna para vereceksiniz ama o gün gelecek gitmek istemeyeceksiniz. Böyle bir şey. Dikkat etmediğimiz bazı noktaları bizim dikkatimizi çekiyor burada. Bilinçli bir kriz yaşıyoruz aslında. Ya ilerleteceğiz ya da bırakacağız. Yani ikisinin de olabileceği bir alan. 24 Kasım'dan itibaren Mars-Satürn karesi aktif ve buradan itibaren gaz fren etkisi var. Yani Mars gaza basmak istiyor, hadi diyor, Satürn dur diyor. Ve ne kadar ilerlememiz gerektiğini bize bu gaz fren etkisi gösterecek. Biraz ilerletecek, biraz durduracak. Biraz ilerletecek, biraz durduracak. Evren öyle hizalar. Yani ilerletir ama frene basarak durdurur. Bir anda bir şeyi vermez kucağımıza. Durdura durdura ilerletir. Ki aslında onu bilinçte gereken idrak hizalamalarını da yaparak bizi ilerletmek için aslında bunu yapar. Aynı zamanda dolunay zamanında yaydaki Merkür'le Neptün bir kare yapıyorlar. Ve kocaman bir karışıklık enerjisini de kucağımıza bırakıyorlar. Yanlış yargılar, yanlış kararlar, yanlış kanılar, varsaymalar oluşabiliyor ve zihin oldukça karışabilir. Böyle Neptün kareleri içgüdüsel yeteneklerimizi anlamamızı sağlar. Çünkü zihinsel karmaşa bizi kaosa sokabilir. İçgüdüsel yeteneklerimizi öğreniriz. Bu dolunay öğrendiğimiz, ders aldığımız bir zaman olacak. Mars, Güneş, Merkür'le tüm o yay enerjisi tutunduğu bir doğrunun Satürn tarafından engellendiğini veya hayal kırıklığına uğradığını görebilir. Yay enerjisi kendi bildiği doğrulara çok tutunur. Bunu ben biliyorum ve bu doğrudur. O yüzden de yaylar ve yay enerjisi yüksek olan insanlar tutunduğu doğrulardan çok sınanırlar. Kendi tutunduğunuz bir doğru ile ikizler evinizde bir şey almaya çalışacaksınız. Ama bir otorite Satürn size hayır diyecek, burada ilerleyemeyeceksin. Daha doğrusu aslında belki de bu bir yavaşlatma etkisi, yani hayır ama şimdilik hayır da olabilir yani bu.
Bir gerçeklik testinden geçeceksiniz ve bir ders öğreneceksiniz. Satürn size bir ders verecek. Bu ders verirken bir karmayı da kapatıyor olabilirsiniz. Onu da zaten aslında fark edersiniz. Yani o enerji geçmişten gelen, yani tekrarlanan bir olay da olabilir. Dolunaydan hemen sonra Venüs'ün Güney Ay düğümü ile kavuşması bir zaman sıçraması yaşatacak. Yani sanki geçmişten bir olay veya durum tekrar gelecek karşımıza. Bu bir karmik ödeme olabilir. Aynı olayı bize farklı bir şekilde tekrar göstererek bir karmik ödeme yaratabilir. Ve bu ayı anlayamadığımız enerjilerle bitiriyoruz. Aynı başladığımız gibi. Yani Kasım ayına Quincunx açılarla başlamıştık ve Venüs'ün Neptün'e, Güneş'in Jüpiter'e Quincunx açıları ile bitiriyoruz. Çok şeyi anlayamıyoruz. Ama bu anlayamadıklarımız bizim zaten geçmişten getirdiğimiz anlayamadıklarımız oluyor. Yani evren bizim anlayamadığımız konu. Özellikle zaten haritamızdaki Quincunx açılar anlayamadıklarımızdır. O anlayamadıklarımızı inceliyoruz. Çünkü neden? O anlayamadıklarımız evrenin bize tekrar karşımıza çıkardığı açılar oluyor. Yani onlar bizim tekamül açılarımız. Tüm açıları tekamül açısı olarak değerlendirip üzerinde çalışıyoruz. Ne kadar ileri gideceğimizi bilemiyoruz burada. İstediğimizi düşündüğümüz şeyler bizim için tam da doğru olmayabiliyor. O yüzden anlayamıyoruz. Bize aslında evren buralarda bilmiyorum'a çekiyor. Bilmiyorum, yani anlamıyorum, bilmiyorum benim için doğru olan ne. Yani biraz, biraz bırakmam gerekiyor. Yapabileceğimi yapıp gerisini evrenin akışına bırakabilmeyi öğretiyor bize Quincunx açılar. Bu dolunayda bilgi, bilgelik, iletişim, öğrenme, doğru, gerçek, yalan gibi konuları içeren alanlarla ilgili gelişmeler yaşayacağız. Şimdi evren bizi sürekli update ediyor. Bilgelik geliştirmek, doğruları anlamak, doğrularla ilgili konular, iletişimle ilgili konular, düşünce formları, inanç sistemlerimizi organize etmek, düşünce yapılarını düzenlemek, ilahi düzenle iletişim kurmak, gerçekliğin gerçek doğasını anlamakla ilgili gelişmeler. İkizler bağ kurmayı ve bağlantı oluşturmayı çok sever. Konuşmayı, insanların tüm fikirlerini dinlemeyi çok sever. Fikirleri konuşmayı sever. Bilgi parçalarını bir araya getirmek ister ve yeteneği de buradadır. Yay ise anlamlı bilgiyi toplamakla daha çok ilgilenir. İkizlerin öğrendiği bilgileri aks, yay rafine eder ve paylaşır. Bu aksın karşıtlığı ikizler bütün bilgilerin olabileceğini, farklılıklarını görür. Yay bu bilgiyi alır, bu bilginin bir tanesine tutunur. Aa, bu bilgi doğru der ve o bilgiye doğrulur. Buradaki dualite de kendi içinde böyle kendisini gösterir. Demek ki bu dolunayda bu dualiteyle ilgili konular karşımıza çıkacak. Ayın bu derecedeki sembolü bize baskılanmış bu duygular ve kök hislerimizin patlama eğilimini bize gösteriyor. Bir yöne her davranış tam tersine aynı derecede ekstrem bir davranışı getirir. İkizlerin enerjisidir bu. İkizlerin dualistik zihnini bize gösterir. Her an ikizler iki tarafı da görür. Bir şekilde bastırılan her şey şekilsizliğe doğru patlama eğilimi gösterir. Bu bize bu dolunayda bastırılan ve konuşulmamış gerçeklerin patlama eğilimi gösterebileceğini gösterir. Yani aslında anladığımız kadarıyla özetle bu dolunayda egolarımızın konuşulmamış gerçeklerin patlama eğilimi göstermesiyle ortaya çıkabileceğini, kırılabileceğini görüyoruz. İçinde bulunduğumuz anda bütün bilgi mevcut aslında. Mevcuttur. Sadece mental olarak o anın bilgisinden kaçmayı durdurmanız gereklidir. Şu anı bırakıp sürekli olarak gelecekte yaşadığınız şu anın %90'ında yoksunuz. Çünkü zihinsel olarak geleceğe kaçıyorsunuz ve bilmediğiniz bir geleceği varsayarak veya onunla ilgili endişelenerek zamanınızı geçiriyorsunuz. Şu anı kullanmıyorsunuz. Onun yerine ya geçmişi ya geleceği düşünüyorsunuz. Şu anda Yaratanın ve evrenin size sunduğu tüm enerjiyi geçiyorsunuz. Bilgiyi alamıyorsunuz. Henüz olmayan bir zamana kaçıyorsunuz. Sadece şu anda onunla savaşarak zamanınızı geçiriyorsunuz. Sadece bu oluyor. Gelecek için bir şey planlamanıza gerek yok artık. Sadece sürekli olarak yolculukta devam edebileceğimiz bir zamandayız. Şu anda olmanın egzersizini yapın. Şu anın tadına varın ve geleceği bilmediğinizi anlayın. Çünkü bilmiyoruz. Sadece varsayıyoruz. Ama bütün varsaydıklarımız çöp. Çünkü hep dualite var. En büyük hedefimiz şu anın hiçbir mucizesini kaçırmamak ve yolda her an devam edebilmek. Hiçbir bilgiyi kaçırmadan. Anın bilgisi bakalım bizlere bu dolunayda ne ile gelecek? Eğer kanalımı beğeniyorsanız, abone olursanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.